Eline sağlık, hazır gibi olmuş. Afra kız, şapkam nasıl?
Güzel bacım.
Ay,
Bak bak
<laughs>
arkadaşa geldik.
görüyor şimdi yaprak.
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Ondan sonra, ay ben ne isteyeyim, böyle arkadaşlarım var, dostlarım var.
Gerçekten ilk gün komşum.
Allah razı olsun yani.
Ay, hepimizden de, hepimizden de.
Gerçekten e, şey, e, önceden çok yapıyordum ama şimdi yapamıyorum.
Kadın delirdi diyor, delirdi.
<laughs> Canımsın benim, seni strese soktum sabah sabah.
Hiç dedim beni görme bugün. Ben gidiyorum dedim. Bu menemeni ye sesi çıkmasın dedim. Ya diyor zaten sustum var, konuşup yok diyor.
Abim bunları gördü diyor. Şekerler. <laughs>
Dedim sen çok konuştun bu aralar.
Aferin oğlum. Onu da koyduk, çayı koyduk. Ne var eksik, şeker var mı?
Abim bak mum yanıyor.
Kahve isteyene kahve verebilirim. Neydi?
Oğlum bak şimdi ben tarhanayı mesela her yerde yiyorum beyaz tarhanayı ama kendi köyümün tarhanasını biliyorum.
Yenmez. Meyan kökü. Meyan kökü. Ne kadar değişik.
Anlarsın.
Çünkü onunla büyüdüm.
Meyan kökü dedin değil mi?
Hı hı.
Meyan kökü.
Acaba bunun bir kökünde resmi mi var?
Meyan kökü. Hmm, arkadaşlar bu meyan köküymüş ama
Burada da bu resim var.
Bak meyan kökü işte.
Aha bak.
çok güzel bir kokusu var.
Ay işte.
Ama bizde öyle satılır toz, toz şeklinde.
Gerçekten.
Daha getireceğim size.
Dur anneanne bırak.
İsteyen varsa yeri Antep.
He.
Getireyim size.
Hayır, teyzeye vereceğiz.
Yani.
Seninkisi Mehtap'cığım.
İsteyen varsa.
Ver ona da bakayım.
Seninkisi dövülmüş bir şekilde.
Aa bu su hali. E, aynısı işte çiçekli.
İşte diyorum
Fransa'dan
He.
ben sana meyan kökü.
Hmm. Ya bak çiçeği aynı.
Kadının biri misin?
Kokla kokla, aynısı da
Meyan
Ama içebilir mi
kokuyor.
kökü.
tadını?
Ay bilmiyorum. Bir çay, suya mı katıyorlar?
Neye iyi geliyor?
Suya katacağım. Ama çok şifalı.
Ee, bak kanı duraltma yapıyor
Çok şifalı.
Hı hı.
kökünü.
Antep'e gideceğim. İstersen getireyim sana.
Ondan sonra da kanını regenerasyon
Tamam.
İç günlük ıslah.
yapıyor Elif'ciğim.
Hayır.
Bin derde deva diyorlar meğer.
Öyle diyorlar, öyle diyorlar.
Devalı.
Yani kötü geldi.
Sen dedin ya bazen kalkasın gelmiyor diyorlar.
Ha teyzeye ver, teyzeye ver.
<laughs> Teşekkür ederim tatlım. Koymuş valla.
Değil.
Bunu bir meyan kökünü bir içelim hele.
Siz tatlı da öyle.
Çocuk içebilir mi?
İçer içer.
Herkes içer.
Tamam.
Kız Türkiye'de dağıtıyorlar ya yollarda hani.
Hemen.
Para veriyorlar.
Aa, şu e, şey
Kadınlar benim babamın hayrına dağıt.
Ben içeceğim.
Millet sıraya giriyor.
ya ya tasları, tesları birbirine vuruyorlar tas.
Gidiyor da palaslanıp alıyor. He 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 he.
Aa, okey. Ben, ben sevmem pek. <laughs>
Kim sever ama Hasan da Zeynel abi delisi.
Ben içeceğim.
Ben pek sevmem.
Ben içemeyeceğim, ben içemeyeceğim.
Ay iç ya.
Bu tarafından iç.
İçemeyecek misin?
Vallahi çok ağır geldi. Bak dediğim gibi işte aynısı aynısı.
Oo,
O gumubeye var
Fırsat bulmuşken
çok acı.
ya, gumubeye alıyoruz şu
hemen içeyim.
Ay, ama şifaymış.
yuvarlak şey.
İçmemiz lazım Bilal.
Aha onun gibi tadı.
İşte.
Ben içmeyeceğim.
Abi içeceksin.
İşte yiyemedim ben
Bilal sen?
Fırsat bulmuşken iç kız Elif
ha.
Neyse.
iç.
<laughs>
İç, iç, için için bacım.
Elif
Fırsat kaç kadar yola gidip gelirim diyenler var Antep'te.
Arkadaşlar meyan kökü doğal kortizon diyorlar. Bakalım. Bir içeceğim. İçeyim bakalım.
Yani.
Güle güle kızım.
çok kötü sardı.
Güzel. Kerem yukarıda değilmiş.
Hı hı. Abo içine doldurayım mı?
Oo.
Güzel oldu.
Merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Arkadaşımla e, mutfaktaki Mehtap'la geldik.
Aynı zamanda komşum oluyor. Geldik birer kahvemizi içeceğiz, pastamızı yiyeceğiz, sohbetimizi edeceğiz. Ee, lütfen yorum yapın, beğeni, beğeni yapın ve abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşıma da giderseniz sevinirim. Mutfaktaki Mehtap. Ee, çok güzel tarifleri var, mü- müthiş tarifleri var gerçekten. Bayılarak izliyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu da Havinim. Uyuyor burada. Çipo'ya geldik bu arada. Şöyle kısa bir çekeyim dedim. Şöyle. Hadi bize afiyet olsun.